E, yüz yirmi yedi sayfa şu kitap. Orada konuştuklarımın hepsi var. Efendim daha fazlası da var. Bu kitap hazırlandı. Efendi Hazretleri bunu e, ilim ehlinin e, geçimlerine vakfetmiş. Bu kitabı. Bu kitabın bütün geliri ilim ehlinin geçimi için vakfetmiş. Bu vakıftır ha. Ona göre bana dün söylediler. Efendim çünkü hayatını mübarek istemez ki efendim kendi haşa böyle şeylerden münezzehtir, ne irtibat edecek. Hal böyle olunca şu kitap hazırlanmasına sebep oldu. Yetmez mi bu? Slayt gösterisi yapılmış. Ben orada başında bulunamadım. Efendiyle gelecektim. Gördünüz mü? Seyrettiniz. Nasıl olmuş? He? Çok güzel olmuş. Onu hazırladılar. Bunlar kolay şeyler değil. Bizim acemi olduğumuz işte. Biz, biz bilmeyiz böyle şeyler. O hazırlamış. E şimdi Arapça benim yaz, yazdığımız, o hazırladığımız metin. Okudum orada Arapça. Hemen hemen on beş dakika okudum mu? on beş dakika Arapça okuduk. Şaşırdı kaldılar. O efendi babayla buluşmasını duyunca ayağa fırlıyorlar ya. Koca Sabuni oturuyor allame önümde. Ayağa kalktı bir oturdu ya. O efendi baba Mahmud Efendi nasıl bir şey ki? Dört mezhep müftüsü, koca evliyanın kutbu Alaeddin Efendi'ye şeyhi geliyor diyor, gel buradan emanetini al. Yüz yaşında zat kalkıyor, zor yürüyor efendim. E, Bandırmaya gidiyor, Mahmud Efendi haberi yok. Şeyhi ayağına gelmiş. Ne kadar o Mahmud Efendi'ye düşkündü, ne kadar. O yazdığı mektubunda var mesela. Dost bahşişi diyor, Yusuf'um diyor, Yakup'um diyor. El yazısıyla Alaeddin Efendi'nin. Ben de ne varsa Mahmud'uma verdim diyor. Benim ardımdan şeriat Mahmud'umla canlanacak. O da müceddit olduğunun işaretini vermiş. Bu kadar büyük bir şey. Yani Ali Haydar Efendi çok meşhur. Çünkü Zahidül Kevseri bile hocam demiş. Onlar Zahidül Kevseri'yi çok tanır. Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Diyubendi ekolü Zahidül Kevseri Hazretlerini Düzceli'dir mübarek. Ehl-i Sünnet'in kalesi. Yani o, onu çok tanırlar. Ali Haydar Efendi kim değil? Ali Haydar Efendi fetva meşihatta Zahidül Kevseri'ye bile bağırırmış. Şöyle fetva verme böyle efendi baba sevmez mi? <laughs> Gevşek iş mübarek. Sonra Zahidül Kevseri muhacir olunca Mustafa Sabri Efendi son Şeyhülislam'la beraber Mısır'a gittiler. O Mehmet Akifler falan hep o zaman ya. Gidince buradan bir talebe gidiyor şey Mısır'a. Ali Haydar Efendi Hazretleri diyor ki ya bağırdım ona bir kere diyor. Şimdi de muhacir oldu, helallik almam lazım. Git diyor selamımı söyle, helal etsin bana hakkın diyor. O, o kişi anlatıyor şu anda o seksen beş yaşında. Ben ondan dinledim. Ben kendinden dedim. Gittim diyor Zahidül Kevseri Hazretleri'ne. Dedim Efendi Hazretleri işte Ali Haydar Efendi Hazretleri size selam söylüyor. Size bir bağırmış bir fetvadan dolayı bir çıkışmış. E, helallik istiyor falan. Ne demek diyor o bizim üstadımızdır. İstediği kadar bağırma hakkı var diyor hocamızdır. Ali Haydar Efendi ne demek? Dört padişahın huzur hocası, dört mezhebin müftüsü. Dört mezhebin kitabı kaybolsa ezberden yazdırırım diyor. Zaten onu duyunca Araplar ayağa kalktı ya.
Ayak, ayağa kalktı ya dünya islam alemi. Bu nasıl bir şeymiş Ali Haydar Efendi? He. O zat diyor ki bende ne varsa Mahmud'uma verdim diyor. Anladın mı? Ona, o kadar ona emek etmiş, o kadar. Ah evladım diyor. Biraz daha gençken ben diyor seni görebilseydim diyor. İşte nasip bu kadar bir şey. Sekiz sene kadar görüşebildiler. E şimdi Mahmud Efendi Hazretleri parlattı ortalığı elhamdülillah. Nurlara gark etti elhamdülillah. Adam ne diyor? Yahu diyor işte İmam Mesud'un İbn-i Mesud hakkındaki sözü yani. Kiminin iki kişilik suyu var, kiminin on kişilik, kimi dünyaya yeter. Kimi dünya gelse bitiremez. Mahmud Efendi öyle bir zat diyor. Nuru aleme şamil oldu diyor. E bu bizim için bir şeref değil mi ya? Bu bizim üstadımız ya. Sevinmemiz lazım değil mi? Kıskanmaya ne gerek var? Terbiyesizliğe ne gerek var? İftiraya ne gerek var? Çakallığa ne gerek var? İnsan gibi desene böyle böyle bir durum var. Efendim iptal yap. İptalden sonra tebliğ yap. Tebliğden sonra biz zaten tebliğden sonra git çıkıp ilan etmedik mi gelmeyin diye? Ettik. E bir gün evvel de etmez miydik? Ederdik. Biz ne zaman direndik ki? Biz öyle bir şey. Ama sen burada tetikçilik yapıyorsun. Bu kadar yalan iftirayı da buraya dolduruyorsun. O Şefik Hoca'nın hikayesini dinlediniz mi onu? He? Ya dedi bu kadar yalanı dedi tebrik ederim dedi bu gazeteyi dedi. Bu ne kadar yalanı buraya sığdırmış dedi. Adamın birisi dedi hocaya gelmiş dedi. Hoca efendi var? Efendim o Yılmaz abi de soruyor bana ki senden dinleyelim. Ben güzel fıkra anlatıyorsak mübarek. Her fıkrayı ben ne bileyim ya. Adamın kendine göre bir fıkrası var. Dedim sen anlat hoca efendi bu nedir? Ya dedi adam geldi hoca ne var? Ben bir kıssa biliyorum da dedi yanlışım varsa düzelt. Söyle evladım dedi. Dedi ki Şam'da dedi Şam'da dedi bir şey Şam'da on üç kardeş varmış. on üç kız kardeş. Şam'da on üç kız kardeş varmış. En büyüklerini kıskanmışlar. Göle atmışlar. Ondan sonra anneleri e, kırk gün ağlamaktan efendim gözleri kör olmuş mu? Ne olmuş işte bir şeyler dedi. O güzel anlattı yani. Evladım dedi bunu neresini düzelteceğiz? Şam değil Kenanili. on üç değil on iki. Kız değil erkek. En büyüklerini değil en küçüklerini. Göle değil kuyuya. Anası değil babası. Ana! yirmi dokuzunda şalvarsız gelmeyin. Efendim Karzavi istismar ettiler falan. Yani toplasan hemen hemen bu hikayede kadar yalan var. Ben on on beş yalan çıkartırım. Salladıkça dökülüyor yani. Bu kadar da yalanı yahu masa başına oturuyorsunuz.
Bunu eski şeyler, tetikçiler yapmadı bunu. Lionslar, Rotary'lerin adamları yapmadı bunu. Bu kadar yapmadı ya. Uğur Dündar bile o zaman beni arıyordu. Akşama senin hakkında haber yapacağız. İstersen bir cevap veriyorsan ver. Biz de o zaman korkudan hiç çıkamıyorduk ortalığa tabii. Ne diyecekler, ne edecekler, sen efendim gelmiyoruz diyorduk, reddediyor. Ama adam en azından bize bir bir cevap hakkın var. Bak böyle bir haber oluyor. Bunu dedi ya. Bunlar bunlardan da beter. Ya Allah şerlerinden muhafaza etsin. Onun için şimdi biz Efendi Hazretleri çok memnun. Alimler çok memnun oldu. Çok memnuniyetle ayrıldılar. Hiçbir sıkıntı çıkmadan elhamdülillah, bir zarar ziyan olmadan elhamdülillah efendim bu sağ selamet herkes yerine ulaştı. Onun haberlerini de aldık. Çünkü bazıları geç gittiler. Uçakta gecikenler oldu, kaçıranlar oldu falan. Elhamdülillah şu an itibariyle herkes yerine, alimler ulaştılar. Ondan sonra utanmadan iki gün evvel Karzavi'yi, İbn Beyye'yi, Mahmud Osmanoğlu'nu istismar ediyorlar diye iftira atıyorsun. İki gün sonra da hiçbir şey yokmuş gibi. Ya yüzsüzlüğün de bu kadarını görmedim ya. Baş sayfadan haber yapıyor. Karzavi diyor, konuştu diyor. Mahmud Efendi de katıldı diyor. Bir de benim adımı da o da katıldı diyor. Lan sen bana sövüyor musun? Ya bana sövsen daha hafif gelir ya. Bu sövmekten beter ya. İki gün evvel istismar ediyor diyelim. Şimdi ben de katılmışım oraya. Başka adam mı yok? Başkalarını söyle katıldı. Beni niye söylüyorsun? Bu kadar tıynetsizlik ya. İnsan hamuru çamuru önemlidir ya. Asalet lazım. Şimdi ben on dokuzuncu farzı hemen kısaca bitireyim. İşte müsaade alayım. Ben de hep günlerin yorgunluğundayım yani. Misafirleri şimdi uğurladım. Ama bize de dert yarıyor yani. Bazına dert yarar. Bize de dert yarıyor işte demek ki. on dokuzuncu farz iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Ne buyurdu Allah'ımız? Estaizu billah. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. İnsanların karına dünyaya çıkarılan, gönderilen ümmetlerin en hayırlısı sizsiniz. Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz. Bunu yaptığınız için en hayırlı ümmet oldunuz. Yoksa ne olursunuz? En şerli ümmet olursunuz. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Men râ minkum münkeran. Allah'ın dinine uymayan bir şey gören felyugayyiru biyedi. Onu eliyle değiştirsin. Ama bu her yerde geçer mi? Geçmez. Ha, evinde olur, elinde olur. Oğlan bir ayı alır gelir. Sen de bir ayı kafasına vurmazsın da dışarı atarsın. Ve içitmem burada dersin. Değil mi? Efendim, baktın çoluğun çocuğun karı erkek karışık oturuyorlar. Alem yapıyorlar falan. Senin evindedir veya senin mülkünde bir yerdedir. Çıkın buradan bakayım şimdi. Ne bu böyle karışık görüşük işler, sevmem ben bunu. Ha, bu elinde olur. Efendim estata, elinden gelmeyen ne yapar? Febilisani. O zaman diliyle ya Allah'ın yasaklarıdır bunlara işte efendim çiğnemeyelim, sınırlarını aşmayalım falan. Fellem estata, E ona da gücü yetmeyen febi kalbi. En azından kalbiyle hiçbir şeye gücün yetmez. Şimdi burada sokaktan geçerken yani hangisine gücün yetecek? Orada tekel bayi, burada bilmem spor toto bayi, orada bilmem ne, orada açık, burada açık. E biz millete kalkıp da sokakta böyle denir mi? Bizim bazı antikalar var. Emri bil marufçuyuz diye geçiriyorlar. Sakallı cübbeli. Ya minibüsten laf atıyor kadına ya. Yani laf atıyor derken şöyle. Kapan sana kapan kapan kapat kapan. Ya kadın da ne olduğunu anlayamadı. Geliyor kapan kafanı diye vaaz edilir mi ya? Bu yaşa geldim hayatta bir tane sokakta bile gördüm bir kişiye bir şey demem ya. Olmaz öyle şey. Tövbe estağfurullah. Bize bunlar provokasyoncu ya. Hakikaten provokasyoncu. Biri dedi ya ikisi duruyor böyle şalvarlı cübbeli şimdi. İkisi duruyor. Efendim yani bak bu provokasyonlara dikkat edin. Ondan sonra benim üstüme atmayın. Her cübbeli sakallı gördür baban zannetme ya. Adam cübbe giyiyor bu da cübbelinin adamı diyor ya. Ne benim adamım ya? Ben sana deşifre yapıyorum. Adam geliyor İsmail Ağa'nın kürsüsünden diyor ki kadın araba sürerse ya, kocası da yanına oturursa şerefsizdir diyor. Evet. Bak burada ilan yapıyorum. Bu söz bizim cemaatimize ve efendiye ait değildir. Bu o adamın kendi görüşüdür. Şimdi bu lafı birisi alıp televizyona verecek, ondan sonra cübbeli böyle dedi diyecek. İşte yapmayın bunu bak. Ben her cübbeliyle, sarıklıyla, bilmem neyle kafam bir değil ben. Ben Efendi Hazretlerine bağlıyım direkt. Öyle ben şucuyum, bucuyum, Emri bil Maruf, İsmail Ağacıyım. Böyle bir şey yok. Biz Mahmud Efendi Hazretleri'nin talebesiyiz. Biz ondan böyle bir şey görmedik ya. Açık çıplak kadın bile yanına gelir, dua ister, dua eder, örtün der. Ama oradan oraya sokaktan bağırılır mı ya? Efendim, yandaki adamı diyor, kadına oradan söylüyor. Diyor ki, ya diyor bak bu yanımdaki hoca efendi diyor ki, ne diyor? Senin için diyor ki gitsin o bilmem ne kocasına söylesin de onu kapatsın. Çok da müstehcen bir lafla. Böyle vaaz mı olur? İslam'ın yüz karası bu rezilliktir ya. Kadınların araba sürmesi caizdir. Fetva vardır. Bahrur Raik'te fıkıhta gördüm. Bir sıkıntı bunda yok. Ancak efendim açık saçık veya süslü, cicili bicili erkeklerin dikkatini celbetmek ve hava atmak üzere sürerse haramdır. Geri kalan bir zaruretine gidebilir diyor. Fıkıhta var bu. Efendi Hazretleri rızası yok. Efendi Hazretleri takva ile amel eder. Fetva başkadır, takva başkadır. Ama fetva olan işe haram diyebilir misin? Diyemezsin. Dört mezhebin dünyada müftüsüne gezin. Bir müftünün araba sürmesi haram derse bana getirin bakalım o müftüyü. Kimse haram demez. Ama Efendi Hazretleri bu efendim mümkün mertebe bir zaruret yoksa hanımlar sakınsın bu işte. Efendinin rızası yok. Ayrı bir şey. Ama haram meselesi ayrı bir şey. Sen helal yapan adama şerefsiz diyorsun ya.
Bu kürsüler bunların yeri mi ya? Milleti ifsat edecekler. Bak provokasyon yapan bunlar. Ondan sonra çıkacaklar ortalıkta. Cübbeli'nin adamları, yok Mahmud Efendi'nin camisi, yok Mahmud Efendi'nin adamı diyecekler. Bak büyük provokasyonlar yapacaklar bu işte. Lütfen ayet hadis okuyun, inin aşağı kardeşim. Millete